Kahvenizi nasıl alırdınız? Kafeinli, kafeinsiz. Videoda kısaca bahsettim. İzleyin. Detaylar açıklamada.
Kafeinsiz kahve içenlerden misin? Peki, kafeinsiz kahve içtiğin zaman normal kafeinli kahve ile aynı sağlık yararlarına sahip olabiliyor musun? Evet, özellikle de su ile işlenmiş ise, yani kafeinsizleştirilmiş ise kafeinsiz kahveden de normal kahvedeki tüm polifenolleri alırsın. Kafeinin faydası yok mu? Tabii ki var. Kafein sana enerji verir. Dolayısıyla 2 tutam kafeinli kahve senin enerjini artırabilir. Ancak kafeine tahammül edemiyorsan ve sadece suyla işlenmiş kafeinsiz kahve içebiliyorsan buna devam edebilirsin. Ancak süt eklemeden.